BayKripto kanalından hepinize merhaba dostlar. Videoya geçmeden önce açıklama kısmına bıraktığım linklerden Telegram duyuru kanalımıza ve Telegram chat kanalımıza katılabilir, soru, öneri ve görüşlerinizi paylaşabilir. Buradaki etkinliklerden de videolardan önce haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü airdrop'umuz Fitlich'in cüzdan airdrop'u arkadaşlar. Üyelikte toplam size beş dolarlık bir F B U T token veriyor arkadaşlar. Uygulamayı indiriyorsunuz, kaydoluyorsunuz, profili tamamlıyorsunuz. Referans kodunu girdikten sonra işleminiz bitiyor dostlar. Şimdi sizinle birlikte kayıt adımlarını yapalım. Hemen şuradan giriş yapa tıkladık. Uygulamamızı indirdik. Başla dedik dostlar. Buradan giriş kayıt adımına bastık. Hemen şuradan ben telefon numarası yerine Gmail'i seçeceğim ve kayıt olacağım. Hemen şöyle girişimizi yaptık. Kullanıcı adımızı yazdık. Buradan telefon numaramı ben yazmayacağım. Direkt devam diyeceğim. Referans kodumuzu da e, öncelikle Memo abime çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde bulduk bu airdrop'u. Hemen referans kodumuzu da yazalım. Devam diyoruz. Gördüğünüz üzere yüz tane F B U token kazandınız dostlar. Siz de kendi referansınızı paylaşarak buradan ek olarak F B U token kazanabilirsiniz. yüzde elli tane. Ee, arkadaşlarınız kaydolduğunuzda elli bir F B U token ve günlük kazançlarının yüzde beşini egzersiz yaptıklarında kazanabilirsiniz. Referans kodumu ben de paylaşacağım dostlar. Sizler de kendi referans kodunuzu paylaşarak arkadaşlarınızla üye olabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, dediğim gibi de aşağıdaki açıklama kısmından bıraktığım linklerden de Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.